Yuh! üç yüz bin dolar mı? üç yüz bin dolar mı vermiş? Aktarmış. Annem haklı çıktı. Annem, ah kurban olduğum sana.
Efendim yavrum?
Anneciğim, şu anda haklı çıktığının tespitiyle karşı karşıyayım.
Hey, Lale'ye para vermiş değil mi?
Evet, para vermiş. üç yüz bin dolar aktarmış. Şu anda önümde görüyorum. Hem de Lale ile tanıştığı tarihlere denk geliyor, biliyor musun?
Bir dakika, bir dakika. Bu parayı onun hesabına mı yatırmış?
Hayır tabii ki de. O kadar salak olamaz herhalde, değil mi?
Yani çocuğum bak dur, beni dinle. Bu parayı hesabına aktardığından sana bahsetmedi değil mi bu?
Tabii ki bahsetmedi anneciğim.
Bak işte görüyor musun? Bak işte görüyor musun? Ben haklıyım. Ben her zaman haklıyım Erol. Bakalım babaannen bunu duyunca ne yapacak acaba? Bir de o sözleşmeyi ele geçirdik mi? Gelsin o milyonlar. Ay!
<laughs> Ay inşallah kız gelsin milyonlar inşallah. <laughs> Hadi öpüyorum seni çok. Hadi bay bay. üç yüz bin dolar vermiş. Yazıklar olsun.
Erol, yavrum bu üç yüz bin dolar çok büyük bir para.
Anneciğim, Lale'nin ailesi için yüz lira bile büyük para.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve eğer annesinin bu sözleşmeden haberi yoksa bu paradan da haberi yoktur Erol. Eminim ben.
Ve Onur'a o paranın hesabını sorunca bakalım yüzü ne renk olacak.
Erol, göremiyorsun değil mi yavrum?
Görüntü gitti.
Fark ettim. Yavrum, minareyi çalan e, kılıfını da hazırlar.
Minarenin kılıfı ne olsun anneciğim?
Allah aşkına şişirme beni. Mutlaka bir açıklama hazırlamıştır diyorum sana. Aa, biz şimdi niye uyandığımızı belli edip de bunları uyandıralım? Bırakalım uyusunlar.
Helal.
Helal. Sen bugün şirkette Pelin Su'yu gördün mü bari?
Görmem mi? Harıl harıl çalışıyordu, fırıl fırıl çalışıyordu, fıtır fıtır çalışıyordu.
Ne? Ne? Pelin Su şirkette harıl harıl çalışıyor ve bundan benim haberim yok. Bravos ya. Anne oğul vallahi bravo size. Gizli gizli buluşmalar, fısır fısır konuşmalar. Ben size güvenmiştim ya.
Yavrum, ne gizli gizli buluşması, ne fısır fısır konuşması.
Bana bak kaynana. Bak ben iyiyimdir, hoşumdur ama böyle şeylere de gelemem yani. Senin o entrikliğin bana sökmez yani.
Ama Filizciğim ne yapıyorsun? Kadıncağıza öyle denir mi?
Ya ne ne yapıyorsun? Sen ne diyorsun ya? Sen de kocaysan kocalığını bil, tamam mı? Sürekli annenin yanında kuzu kuzu meme.
Aa neler duyuyorum.
Daha da neler duyacaksın yani. Daha da neler duyacaksın. Ben yarın şirkette işe başlıyorum arkadaş.
Yavrum, yavrum hamile hamile. Ne şirketi, ne işi Allah aşkına.
Ya kaynana, çalışacağız dediysek taşta taşımayacağız herhalde. Ya Pelin Su var şirkette. Ben giderim ona bir iki laf sokarım. Günüm güzelleşir. Boş boş oturmak da nedir ya?
Ay bak, bak, bak bu huyları aynı ben ama öteki tarafı felaket. Ay.
Barışalım mı? Öpeyim mi bir kere? Öpeyim mi?
Ay, dur, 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 tamam. Öp, öp, tamam. Öp ama bir de şu, şu kaynanayı deme yavrum bir daha. Lütfen rica ediyorum. Ay.
Oh, ya zaten benim lügatımda yok öyle bir kelime. Kullanıyor muydum önceden? Kullanmıyordum. Sinir etmek için söyledim ya. <laughs> Oo, o zaman şimdi ben yarın erken kalkacağım değil mi?
Ha, kalkamazsın değil mi? Gitmeyelim değil mi?
Niye erken kalkacakmışım ki? Patron karısı değil miyim ben ya? Patroniçeyim ben.
Olmaz olaydı.
Sanki kolaydı. Kurtuluş ne ya? Kurtuluş ne? Gece iki. Of, efendim Kurtuluş Bey.
Erol'um uyumuyorsun değil mi?
İkide mi? Hayır.
Ha. Ya şey diyeceğim. Beni de hiç uyku tutmadı biliyor musun? Böyle indim bahçede dolanıyorum da. Ya gelsen de sana bir şey danışsam diyorum.
İkide mi?
Ha uyku tutmadı da ondan diyorum işte ya. Hadi gel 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 bir iki muhabbetin belini kıralım ya. Bak kapıyorum şimdi ha, bekliyorum, hadi gel.
Kurtuluş Bey saat iki iki.
Hadi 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 hadi.
Tamam, tamam. Tebelleş oldu herif, başıma musallat oldu resmen. Uf, bütün her şeyi almış. Dondum burada, buz kestim. Sergio buz kesti. İyi sabahlar Kurtuluş Bey. Hayırdır, rahatınız yerinde mi?
İyi, iyi sabahlar Erol'um be. Yani hani rahatım fena değil de çok uyuyamıyorum geceleri be Erol'um. Benim yatak ufak da biliyor musun? Hani onu böyle bir büyütme şansımız olsa.
Aa, derdiniz bu olsun. Büyütürüz tabii ki. Büyütmeyin yeter ki. Ne kadar istiyorsunuz? Hemen yarın siparişini vereyim. Kaça kaç eğleyelim sizin yatağı?
Vallahi şimdi hani benim yatak böyle tek kişilik ya. Ne bileyim bunların böyle çift kişilikleri vardı böyle hani bir altmış, bir yetmiş. Ha böyle bir seksene iki falan olur yani.
Yok ya, olmuşken üçe üç olsun. Ben yarın siparişini vereyim, altınıza yatıralım yatağı.
<laughs> Ya var ya bak, sen ne acayip bir patronsun öyle ya. Yemin ediyorum öpeceğim ha.
Öpmeyin Kurtuluş Bey! Ne olur beni öpmeyin. Erkek erkeğe öpüşmekten hoşlanan bir insan değilim. Şapur şupur düğünde gibi devamlı. Bakın, <laughs> çok özür dilerim ama siz buraya üç gün kalmaya geldiniz. Şimdi benden yatak sipariş ediyorsunuz. Bakın böyle olmuyor. Ne danışacaksanız danışın, içeride hanımım bekliyor beni. Ve benim hanımım normal bir insan değil.
Ha. Şey bu ya. Şimdi yatak olmuyor mu yani?
Oluyor mu?
Olmuyor. Ya Erol'um, sen şimdi hani koskoca holdingi yönetiyorsun ya. O yüzden diyorum sana böyle işle ilgili bir şey danışayım ha.
<laughs> Holdingle ilgili işi bana mı da?
<laughs> Tam yerine geldim biliyor musun? Danış.
Danışıyorum. Ya ben de şimdi böyle bir miktar para var da.
Ne kadar?
üç yüz bin lira.
Oha ne üç yüz bin lira? üç yüz liradır o. üç yüz bin lira ne? üç yüz bin lirayı bir seferde nasıl söyledin sen? üç yüz liradır o.
Yok ya bayağı üç yüz bin lira.
Maşallah. Nereden geldi bu değirmenin suyu? Ayıptır sorması.
Ya bulduk işte bir yerden be oğlum, karıştırma oralarına. <laughs> Ya bak ne diyeceğim şimdi. Ben diyorum bu parayla böyle bir galeri falan açayım diyorum. Ama düşünüyorum yani hani tam açayım diye şey yapmıyorum. Düşünüyorum açayım mı açmayayım mı diye. Hani bir onu sana bir danışayım dedim ama.
Açın, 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 açın ya. <laughs> Elin parasıyla kendinizi halka açın, açın.
Ha?
Ha? Çeviriyorum şu anda. Acaba ne olabilir? Galeride olabilir ama başka da ne olabilir? İşletiyorum hep. Çünkü bir de insanın aklı almıyor. üç yüz bin lira çok büyük para. Çünkü siz üç gün önce benden üç kuruş avans istediniz diye hatırlıyorum. Miras falan kalmadıysa üç yüz bin lira sizin için büyük para.
Ya hani bizim de böyle zengin çevremiz var diyelim ve sevenimiz çok Erol'um.
Ha, madem seveniniz çok, bu sevenleriniz neden sizi ağırlamıyorlar da siz bizde kalıyorsunuz acaba?
Ha. Şimdi bak sen olmasan gider kalırım ama sana ayıp olur Erol'um. Yani ben böyle şeyleri düşünen hassas bir erkeğim biliyor musun?
Biliyorum, biliyorum. <laughs>
Hey yani neyse Erol'um. Şimdi işe geri dönelim. Düşünüyorum da ben şimdi. Benim bu ticari zekamla güvenilirliğim bir araya gelince çok acayip başarılı olurum gibime geliyor.
İnanır mısın? Sana şöyle bakınca <laughs> bana da öyle geldi. Çok net anladım şu anda seni. O zaman diyorum ki acaba ben bunun rüyasına mı yatsam? İstihare. Belki içime doğar malum olur da galeriden başka bir şey mi buluruz?
<laughs> Vallahi o da olur Erol'um be. İlla galeri olsun diye bir şey yok yani. Yeter ki biz bu parayı katlayalım.
Ha, işlemeyelim de. Katlayalım.
Ha.
<laughs> Katlayalım tabii canım, katlayalım. İnşallah, maşallah.
İnşallah be Erol'um.
İnşallah <laughs> kurtuluş. Bakalım bir düşünelim.
Ah.
üç yüz bin lira mı diyorsun? <laughs> Hadi bakalım.
Ah.
üç yüz bin lira.
Alo. Oğlum. Ne oldu yavrum bu saatte?
Anneciğim, artık Onur'un Lale'ye para verdiğinden eminiz.
Nasıl? Nasıl eminiz yavrum?
Şimdi şöyle, Kurtuluş bana gelmiş diyor ki, benim üç yüz bin liram var diyor, ne yapacağız diyor bak.
O zaman Lale Kurtuluş'a iş kurması için para mı vermiş?
E yani.
Erol'um, sen artık görüyorsun.
Görüyorum, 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 görüyorum.
Görüyorsun.
Ay yavaş! Yavrum, güzel kızım bak emin misin böyle hamiş hamiş halinle?
Ya anneciğim, of!
Evet kızım bak gerçekten yorulabilirsin. Bence dikkat et. Yani gitme gitme.
Ya ben patron sayılmıyor muyum? Niye yorulacağım ki?
Tabii yani öyle de denebilir de.
Patronlar çalışmaz diye biliyorum. Çekirdek ailem.
<laughs> Bu da benim kafadan çıktı.
Çekirdek ailem bakın ben işe gideceğim için çok mutluyum, umutluyum. Lütfen bana köstek olmayın.
Tamam tamam köstek olmuyoruz. Tamam lütfen destek oluyoruz. Hadi hevesini kursağında bırakmayalım kızım tamam.
Evet, hevesini kırmayalım. Hevesini kırarsak bizim kafamızı kıracak bu. <laughs> Şaka kız. <laughs>
Şaka yapıyor kızım, şaka yapıyor. Ay Filizciğim biliyor musun? Ben de işe başlayacağım ilk gün en az senin kadar heyecanlıydım.
Anneciğim, peki size bir şey soracağım.
Canım.
Siz gerçekten çeyizcide çalışmadınız değil mi? Yani bana bakın doğru söyleyin.
Yani tam olarak çalıştı denemez çünkü üçüncü günün sonunda benimle tanıştı. <laughs>
Ay saçmalıyor. Ay saçmalıyor. Tabii çalışmadım yavrum. Takılıyor baban öyle her zaman olduğu gibi. Yani aklı sıra şakalar, espriler falan yapıyor ama işte aklı sıra yaptığı için böyle biraz seviyeler düşük kalıyor tabii. Biz de babadır diye idare ediyoruz değil mi Erol'cum? <laughs> Hadi hadi neyse neyse lafı tutmayın beni. Git hazırlan bari ikiniz birden geç kalmayın işe. Hadi kızım.
Ay, o zaman ben gidiyorum. İş kadını olup geri geliyorum.
Kolay gelsin kızım.
Oo, İnşallah şirket başımıza yıkılmaz.
Yok, şirketi yıkamaz. Şirkette ilgilenmez ki. Gider oraya çoluğa çocuğa laf sokmaya gider o.
Ay abartmayın, abartmayın rica ediyorum. Baba oğul abartmayın. Erol unut bunları. Bana bak, gözlerimin içine bak. Sen büyük konsantrasyon yavrum tamam mı? Sen işlerine konsantre olacaksın tamam mı çocuğum? Aksatma.
Tabii oğlum. Bak annen doğru söylüyor. İş yerinde koca karı, karı koca çalışırken yani dikkatli olmak lazım. Öyle karı koca karı koca şey, şey yapıp işinize şey yapmayın. İşinize odaklanın.
Ay ben onu mu diyorum? Ben onu mu diyorum Şadi? O biliyor benim ne dediğimi. Biliyorsun değil mi? Ha?
Yani oğlum işin içine öyle fitne fesat bir şeyler karıştırmayın. Onu diyorum yani.
Bir, aa, bir, aa, bizi.
Aa, fitne? Fitne? <laughs> Annem mi yoksa? <laughs>
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.